Yapalım. Evet, bunu yapalım. Biraz zor bir soru. Bakalım yapabilecek misiniz? Evet, dediğim gibi zor bir soru. Bakalım kimler çözebilecek. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bakın buradaki kırmızıyı bunun üzerine koydum. Şöyle çizmeye çalışayım. Alttaki kırmızıyı da bunun üzerine koyacağım. Şimdi bakın köşeler üst üste geldi. Köşeler üst üste geldiği için arkadaşlar onları beyaz yapacağım. Yani buradaki aslında mantık o şekilde olacak. Şimdi hemen yeniden gösterelim. Geldim. Şurayı şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Şu kısımlar üst üste geldiği için beyaz olacak. Yani buradaki mantık şu. İki renk üst üste geliyorsa onlar beyaz, geri kalanlar aynı renginde kalacak. Yavaş yapıyorum ki çözüme ulaşın diye. Evet, şimdi yapalım örnek olarak. Şimdi mesela buradaki de şuradaki şekli bunun üzerine getirdiğimiz zaman bakın şu kırmızının üst üste geleceği için orta renk beyaz olacak. Hemen onu da gösterelim. Şunu sildik. Şöyle bakın. En sonunda öyle. Burada da üst üste geldiği zaman şu kısım, ya bunu bunun üzerine getirdiğim zaman arkadaşlar ne olacak? Şurası üst üste gelmiş olacak. Yani ben buraya çizdim. Hemen çizeyim de. Şöyle düşünün.
Evet, üst üste geldiği için hatta şuraları da silebilirim. Şurayı sildim. Üst üste gelen yerler burası olduğu için. Evet, şurası da zaten kırmızı olacak. Tabii tek elle de anlatmak zor oluyor. O zaman cevap ne olacakmış? A şıkkı olacak arkadaşlar. A diyenlere aferin. Tamam, bunu son derste bir daha anlatayım. Şimdi de bunu çözelim. Son ders, yani son saatte bir daha anlatacağım arkadaşlar o soruyu. Anlamayanlar için. Şimdi de bunu çözelim. Burada ne yapılıyor? Beraber yapalım. Önce şurayı bir dolduralım. Daha iyi görebilmemiz için. Burada da arkadaşlar bakın. Şu sarı kısım dikkat ettiyseniz saat yönünde çevriliyor bak. Şeklimiz çevrildi. Bu da aynı keza saat yönünde çevriliyor. Bir daha çevrildi. Bu da saat yönünde çevrilecek. Şöyle hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi. O zaman aynısı zaten şimdi. Bir daha saat yönünde çevireceğim. Çevirdim. Şeklimiz ne tarafa bakacak? Sağ tarafa. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu ve bu uyuyor. Bu ikisi uymuyor. Bunlara çarpı attım. Onun dışında başka hangi şeklimiz var? Bir de dışarıdaki yeşil şeklimiz var. Yeşile de bakalım beraber. O nasıl hareket ediyor? Şimdi yeşil burada. Daha sonra bu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Saat yönü tersine. Sonra bu tarafa doğru gidiyor. Bakın burada. O zaman burada da önce bu tarafta, sonra bu tarafa gitmiş. Sonra nerede olacak? Sonra da alt kısımda olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacak. A diyenlere aferin diyorum arkadaşlar.